Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video karşınızdayım. Bugün gördüğünüz gibi Pro Pass aldım. Ve galiba bir tık fazla ilerlemiş olabilirim. Yani son yükseltmeyi almama da az kaldı galiba.
I'm down and unhinged.
Bunu atmadan önce hiç anlayamadığım şey göstereceğim. Ben cidden normal maç oynarken buzunda oldum. Bu maç değil bu maç. Ve Snake Tool var. Ve bunun gerçek olma ihtimali bence uzay serisinden anlaşılıyor. 2018 yükseltmesinden anlaşılıyor. Sonra buraya yükselmesinden anlaşılıyor. Yani ve bunu hemen atmaya başlıyorum. Bir Pro Pass yükseltmesini alıyorum.
Who wants some TNT?
Benim özel yükseltmem oldu. Gelemiyorum yerine çünkü zamanımız gider. Yeniden yükseltme alıyorum. Roket çok ilerle. Galiba bir tık hızlı ilerletiyormuş. Ve benim büyüme kasmıyor. Bunu almışım zaten. Arkadaşlar güzel ilerliyor bence. Ve oradaki bir tanesini alıyorum. Özel portre geldi. Şimdi biraz daha hızlı ilerliyorum. Bunu alayım. Savaşçı bölme seçim iyi. Bu arada bence bu proteste bir bug hala var mı onu bilmediğim için alınması mantıklı ama mantıklı olabilir. Ve sonunda aldım.
Rotten and ready to rumble.
Burada arkadaşlar balonunu aldık. Onu artık bunu bırakabiliriz. Şimdi asıl amacımız elmasları toplama. Her bir şey aldığımızda bize elmas atarsa çok kötü olur. Bakalım. Ve evet, atıyor. O zaman hemen buradaki ödülleri toplayalım. Elmaslar çok işe yarıyor. Yani bunu bilmeyen yoktur. Arkadaşlar, galiba önceden sesim duyulmadı ama bana bu videoda sürpriz bir şey olacak. Burada oyun elması atıyor. Söyledim ama belki duyulmamıştır. Çünkü sesi açık kalmış. Yeni fark ettim. Ondan devam ediyoruz. Bu videonun şerefine bir tane de skin alabilirim. Hop, hemen bir tane aldım. Geri gideyim. Alayım. 20 adlı şeydir. Tamam, aldığımda diğer ödüllere atıyor. Tamam, bu benim için çok iyi bir şey. Hemen gideyim, bütün ödülleri alayım. Sonra da bir iki masa girelim. Ve son ödülleri de alayım. Büyük ihtimal son ödül. Ve daha o ödüllerde ne varmış. Sonra da arkadaşlar elmasımın olduğunu hiç bir yerden göremiyorum. Ve şu anda ilgisi alıyorum. Kaç elmasım olmuş diye bakayım. 300'lerde iyidir. Kârdayız. Hemen bunu açayım. Gizemli sıra diyorsun ve büyük ihtimalle şimdi ne mi? Evet, mükemmel bir elmas geldi. Elmas'a ihtiyacım olduğu gibi Supercell duydu ve verdi. Hadi bir kostüm gelsin artık. Tek kostüm gelmesine kabulüm yani bu şeylerden, asamalı şeylerinden. Asamalı şeylerinden ama full mücevher geliyor. Bundan bir skin gelsin Supercell, bir kostüm ve bir elmas veriyor.
Süpersel acaba ben şu an dalga mı geçiyor? Ve gizemliden 1000 tane geldi. Mükemmel. Hızlı hızlı çalışıyorum. Kredi falan. Peki bunlardan bir kostüm gelse ve sürekli bir elmas geliyor. Nedenini bilmiyorum. Yes. Benim için daha da iyi bir şey oldu. İlk atladığım için daha iyi oluyor yani. Ve yeni oyuncu rozeti. Oyuncu rozetlerini o kadar kullanmayacağım ama gene de olsun yani. Anahtar ve hadi buna bir bin gelsin ve bin gelmedi Efe geldi. Devam ediyoruz hızlı hızlı. Gene çok şanslıyım. Sürekli böyle şeyler geldiği için. Bir tık fazla elmasım oluyor gibi geldi bana. Bu arada lütfen ama lütfen bu videoya daha fazla bir like gelsin çünkü 22 Eylül benim doğum günüm. Bu videoyu ondan seçiyoruz. Başka bir amacı yoktur bu videonun. Pro pes almamında. Yani videonun başka bir amacı var. Ama Pro pes almamın başka bir amacı yok. Hadi ve mükemmel süper. Kostüm yükseltmesi miydi, bana mı öyle geldi? Alınmış kostüm yükseltmesi zaten. Ve gel bir elmas. 10 elmas. 5 elmas ve sonuncusu. Hadi bundan bir Supercell iyi bir şey gelsin. Mükemmel. Mesela 585'ini attık. 574 elmas. Yani altınım o kadar artmamıştı. Gidip şimdi hiç denemediğim için bir tane mini kutusu atacağım. Ben de bir yüksek yazsa da idi. Chat 7 yaz ama mine bile gelmedi. Bunları almam hiç önermem hiç mantıklı bir şey değilmiş. Ben de videoda gösterdim yani. Hiç mantıklı bir şey değil. Oyunlar bu kostüm almamı istiyor. Ve videoda başka bir sürprizim olduğunu söylemiştim. O sürpriz tabii ki de burada olan emojiler. Mükemmel. Bunun yanında bunu yerine koyacağım ama bu birazcık daha az nadir. Ve en sevmediğim şey aramak. Hemen gideyim arayayım. Bir iki dakika arayacağım büyük ihtimalle.
Ve buldum. Bunu aldım puanlarla. Ve buradan istediğim kadar efsanevi kostümü alabiliyorum ama almayacağım. Çünkü yani kim böyle bir şey alır ki? Gidip atıyorum biri buradan bu kraliçe Amber aldı diyelim. Eskiden destansıydı. Aynı aldı diyelim. Yani hiç mantıklı bir şey değil. 1000 olan karakterlerle bir şey alınmamalı mantıken. Hiç mantıklı gelmiyor insana. Mesela kızım mesela Phoenix iyidir. Ama önce bazı şeyleri atmanız lazım. Anlayamadığım şey yani bir şey yok ama işte bu da bana çıkan şeyler. Tek 4 tanesi yok. Hala dükkanda kutu şeyleri varsa diyecektim ve benim buna elmasım bile yetmez. İlklerinde elenirim direkt. Bir tane de mata gireyim. Ve masa devam ediyoruz. Masa devam ediyoruz. Hiç mantıklı gelmedi de. Şu bulun galiba hiçbir şey yok ama o bulan biraz korkulur. Evet, bu arada hapşırdığım için kusura bakmayın ama tam Cordelius'tan katılır. Cordelius bir tık sıkıntı olduğu için onları hemen katıyoruz. Yani bu geldiği için sevindim biraz. İnşallah bu videoya gelen like'lardan bana bir like gelsin ve abone gelsin bu videodan da. Ve mükemmel 6. olduk. Ve video burada biter.